Şu an kocaman içinde bir şehri barındıran lüks yolcu gemileri Karaköy'de yetersiz şekilde sahil kenarına demirlemek zorunda. Bu gemileri büyük bir marina ile Kadıköy'ümüze getirmek çok mu kötü sor- soruyorum.
Ha, bu arada anladığım kadarıyla siz orada Büyük Galataport gibi bir liman hayal ediyorsunuz. Bunu da Kadıköy'lerin öğrendiği iyi oldu. Kruz gemilerinin geleceği. Bırakın orada Kalamış'a yanaşmayı. Kadıköy yerle bir edersiniz siz. Yani Kalamış'ı korumak gibi bir şeyi boş verin. Fenerbahçe de gitti senin kafandaki eğer kruz limanı olacaksa orası. Eğer kafanızdaki buysa ve bunu istiyorsanız bunu burada söylediniz. Kadıköy'de bunu gördü. Yani biz orada bir ağaca bir metrekare inşaat yapılmaması için mücadele reddederken siz mevcut parkların yok olmasını, binlerce metrekare yeni alan yapılmasını öneriyorsunuz. İşte her şey para değil.